Kuşadası'ndan herkese selam. Remax Paşa Ofisi'nden gayrimenkul danışmanı Gürcan Akar ben. Bugün Kuşadası sahil sitelerindeyiz. Denize Sıfır sitede, Belde sitesindeyiz. Satılık olan dairemiz 17 dönüm içerisinde 90 daireden oluşmakta. Kapalı otopark alanımız, doğalgazımız ve sitemizin dışı komple yenilenmiş durumda. Buyurun beraberce dairemizi gezelim. Sitemizde restoran alanı mevcut. Ortak alan olarak. Çocuk oyun parkı. Sitemiz 3 bloktan oluşmakta. Toplamda 90 tane daire mevcut. Dış cephe mantolamaları daha yeni bitirildi ve doğalgaz aktif hale getirildi. Çok kıymetli bir lokasyon. Denize sıfır konumda. Dairemizde oturduğumuz yerden plajı ve denizi görmekteyiz. Plajda şezlong alanımız mevcut. Ücretsiz bir şekilde sitemizin tüm üyeleri faydalanmakta. Bu çok önemli bir özellik. Araç otoparkı ile ilgili hiçbir sıkıntımız yok. Kapalı otopark alanımız var. Kumandalı giriş. Kıymetli lokasyon olması sebebiyle buradaki arsa payımız da oldukça yüksek. Her bir daire başına yaklaşık 200 metrekare arsa payımız bulunmakta. Sitemiz yaklaşık 35-40 yıllık bir site. Dolayısıyla ilerleyen yıllarda bir kentsel dönüşüm olduğu takdirde çok kıymetli bir arsa alanı düşmekte. Sitemiz yeşillikler içerisinde, çocuk oyun parkı, basket sahamız var. İki tane site görevlimiz mevcut. Şimdi birazdan dairemizin içini de göreceğiz. Sitemizde tüm bloklar 3 kattan oluşmakta. Zemin kat ve artı 2 kat olmak üzere. Hemen karşı tarafta basket sahamız. Onun arkasında spor tesislerimiz bulunmakta.
Dairemiz villa tadında bahçe katı olması dolayısıyla gördüğümüz bahçe alanları komple kullanılmakta. Masamızı sandalyemizi atıp çok güzel zamanlar geçirebiliriz. Dairemiz toplamda 90 metrekare. İçi yakın zamanda iyi bir iç mimar tarafından dizayn edilerek tadilat yapıldı. Yerden ısıtma sistemi kullanıldı ve doğalgaz aktif bir şekilde kullanılmakta. Evde gördüğümüz tüm eşyalar içerisinde olmak üzere teslim edilecek. Beko ankastre setimiz, Beko bulaşık makinesi, su arıtma sistemimiz, Arçelik çamaşır makinemiz bu alana gizlenmiş durumda. Şöyle. Beko buzdolabımız, LED ve spot aydınlatma sistemlerimiz de mevcut. Hemen karşımızda ortak banyo alanımız bulunmakta. Vitra ve Artema marka batarya ve lavabo sistemleri kullanılmış. İki tane yatak odamız mevcut. İkisi de yaklaşık toplam 15'er metrekare halinde. O yatak odamızın birisi ebeveyn banyolu. Yine yatak odamızda da bir adet klimamız mevcut. Çift kişilik yatağımız ve bahçeye açılan bir kapımız mevcut. Bu arada evimizdeki tüm her şey sıfırlanmış durumda. PVC'lerimiz en iyi marka Vinsa marka kullanılmış. Komple evimizde elektrikli panjur sistemi kullanılmıştır. Diğer yatak odamıza geçtiğimizde yine gömme dolabımız ebeveyn yatak odasında olduğu gibi standart olarak kullanılmış. İki tane tek kişilik baza ve yatağımız ve yine bahçeye açılan çok güzel bir geniş açılı kapımız bulunmakta.
Çok keyifli bir tatil yapabileceğiniz mükemmel lokasyonda olan bu dairemiz sizler için satışa çıkmış olup evi yerinde görmek isteyen benimle iletişime geçebilir. Cep telefon numaram 0545 371 74 42. Görüşmek üzere, iyi günler.